CRI Türk Haber.
İyi günler, CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan günün gelişmelerini aktarıyoruz. Başbakan Binali Yıldırım, "İstiyoruz ki bundan sonra bu asil ve güzide kuruluşumuz, polis teşkilatımız içinde bu paralel yapı ve buna benzer yapılar bir daha tekrar etmesin, devlet içinde devlet olmasın, paralel yapılar olmasın. Devletimiz polisiyle, askeriyle bir ve beraber kaynaşmış olarak Gazi Mustafa Kemal'in gösterdiği muasır medeniyetler seviyesine ulaşmak için çalışsın ve bunu başarsın" dedi. Milyonlarca esnaf ve tüketiciye sevindiren haber geldi. Başbakan Binali Yıldırım, esnafa vergi borçlarının yapılandırılacağı müjdesi verirken, beyaz eşya ve mobilyada uygulanan vergi indirimi kampanyasının ise uzatılacağını açıkladı. Maliye Bakanı Naci Ağbal, mobilya, beyaz eşya ve konut sektöründeki vergi indirimine dair yaptığı açıklamada, "Yaptığımız hesaplamalara göre burada 350 milyon liralık bir maliyet oluştu. Şimdi biz bunu 30 Eylül tarihine uzatıyoruz. Bu durumda yaptığımız hesaplamalara göre bunun vergi gelirlerine net olarak 800 milyon civarında bir etkisi olacak. Ben inanıyorum ki bu mobilya, beyaz eşya ve konut sektöründe yapmış olduğumuz bu indirimler ekonomiyi genel anlamda canlandıracak. Hem istihdam sağlayacak, hem üretimi artıracak, hem de piyasada yüzleri güldürecek ve bunun işaretlerini de alıyoruz. Bu bakımdan piyasada son dönemde başlayan canlanma artarak devam ediyor" ifadelerini kullandı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu referandum çalışmaları nedeniyle gittiği Kocaeli'nde güne karakol ziyaretiyle başladı. 10 Nisan Polis Haftası nedeniyle Kuruçeşme beldesinde karakolu ziyaret etti. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping'le Brezilya Devlet Başkanı Michel Temer karşılıklı mesaj gönderdi ve iki ülke arasındaki kapsamlı stratejik ortaklık ilişkisine verilen önemi yineledi. Temer, iki ülkenin karşılıklı işbirliğini derinleştirmek için ortak çaba harcamasını beklediğini kaydederek, Brezilya'nın et ürünlerinin Çin'e yönelik ihracatındaki sorunun uygun bir şekilde çözüme bağlanmasından dolayı Çin'e teşekkür etti. Xi Jinping ise mesajında iki ülke halklarına daha çok yararlı olmak için karşılıklı ticari ve ekonomik işbirliğinde sağlıklı gelişmenin daima korunması temennisini dile getirdi. Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping 6-7 Nisan günlerinde Mar-a-Lago Malikanesinde Amerika Başkanı Donald Trump'la görüştü. Uzmanlar bu görüşmeyle Çin ve Amerika arasında karşılıklı anlayışın arttığı, iyi bir çalışma ilişkisi ve kişisel dostluğun kurulduğu ve ikili ilişkilerin gelişme yönünün aydınlatıldığı yönünde kanaat bildirdi. Çin'in yapay zeka teknolojisinde dünyanın ilerisinde yer aldığı ve gelecekte ülkenin bu alanda son derece değerli fırsatlara sahip olacağı açıklandı.
Çin'in küçük ve orta ölçekli işletmeleri ekonomik büyümede yavaşlamaya rağmen geçen yıl kâra geçti. NEEQ'te listelenen 1598 KOBİ'nin geçen yıla ait ortalama net geliri 2015'e göre %26,29 artarak 21 milyon 50 bin yuan yani yaklaşık 3 milyon 50 bin Amerikan dolarını buldu.
CRI Türk Ekonomi.
Türkiye'de bu yılın ilk çeyreğinde devreye giren 958 megawattlık elektrik üretim kapasitesinin %41'ini rüzgar enerjisi santralleri oluşturdu. Türkiye'de elektrikli otomobil sayısı her yıl artarken, şarj istasyonları da otoyol, dinlenme tesisleri ve alışveriş merkezlerinde yaygınlaşıyor.
CRI Türk Spor.
Fenerbahçe, Spor Toto Süper Lig'in 27. haftasında Akhisar Belediyespor'u 3-1 yenerek üst üste ikinci galibiyetini elde etti. Spor Toto Süper Lig'de Trabzonspor'u deplasmanda 4-3 yenerek liderliğini sürdüren Beşiktaş'ta gözler UEFA Avrupa Ligi'ndeki Olimpik Lyon maçına çevrildi.
CRI Türk Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre Batı ve Orta Karadeniz, Doğu Karadeniz kıyıları, İç Anadolu'nun kuzeyi, Doğu ve Güneydoğu Anadolu'nun doğusuyla Artvin çevrelerinin yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Genellikle yağmur ve sağanak, Güneydoğu Anadolu'nun doğusunda gök gürültülü sağanak, Karadeniz'in iç kesimleri, İç Anadolu'nun kuzeydoğusuyla Doğu Anadolu'nun doğusunda karla karışık yağmur ve kar yağışı şeklinde olacak yağışların Şırnak, Siirt, Hakkari ve Bitlis çevrelerinde kuvvetli olması bekleniyor. Hava sıcaklığı ülke genelinde 1 ile 3 derece artıyor. CRI Türk Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Tekrar birlikte oluncaya değin, hoşça kalın.